Okay. Şimdi size burada Sri Lanka'da akşam yemeğinde neler ikram ediyorlar onları göstermek istiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar sos. Bu mango bir şey ama böyle tatlı bir şey. Bunlar sos. Bu sebzeli bir şey. Çok anlamadım. Bu mercimek, böyle baharatlı bir şey. Bu seafood. Okay, bu da noodle. Bu da domuz etiymiş. Tabii ki yemiyorum. Bu da patates. Bu da sebze. Bu da etli bir şeyler böyle karışık ama. Bu da barbekü roast tavukmuş. Bu da balık. Limon cream. Bu da tavuk carbonara. Bu da Çin pirinciymiş. Deniz, yani seafood'la. Bu da pirinç, pilav. Bu şekilde. Bunlar da salatalar. Bunlar soslar. Salatalara koyuyorlar. Böyle tatlılar. Ekmek. Bu da çorba. Soğan çorbasıymış.
Seafood.
Evet, bunlar da tatlılar. Biliyorsunuz çok fazla çeşit tatlı var. Bu meyve salatası. Okay, şimdi bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.